Benfica, Auckland City'yi farklı mağlup ederken mücadelede oyundan alınan Orkun, teknik direktör Bruno Lage ile büyük bir tartışma yaşamıştı. Yıldız oyuncu yaşanan kavga ile ilgili açıklama yaptı. FIFA Kulüpler Dünya Kupası C grubunda Benfica, Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'nün de sahada olduğu mücadelede Auckland City'yi altı sıfır gibi farklı bir skorla mağlup etti. Ancak gecenin manşetini skordan çok Orkun Kökçü'nün teknik direktör Bruno Lage ile yaşadığı gerilim süsledi. altmış birinci dakikada oyundan alınan milli yıldız, kenara gelirken hocasına sert tepki göstermiş, ikili arasındaki gerginlik saha kenarında da devam etmişti. Maç sonrası gözlerin çevrildiği Orkun Kökçü, yaşananlarla ilgili sessizliğini DAZN kanalına verdiği özel röportajla bozdu. Genç orta saha duygularını şu sözlerle dile getirdi. Sonuçta kararı veren teknik direktördü ve bir oyuncu olarak bu karara saygı duymalıyım. Bunu daha önce Türk basınında birkaç kez söyledim. Sahada olduğumda bazen kontrolümü kaybediyorum ve böyle şeyler oluyor. Bunu yalnızca benim yaşadığımı düşünmüyorum. Futbolda zaman zaman bu tür anlar yaşanabiliyor. Ancak tabii ki hoş bir görüntü değil ve Benfica oyuncuları olarak örnek teşkil etmesini istemediğimiz bir durum. Geride kalan sezonda Benfica formasıyla altmış resmi maça çıkan yirmi dört yaşındaki Yıldız, hem Portekiz Ligi'nde hem Avrupa arenasında sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Bruno Lage ile yaşanan bu anlık gerilimin geleceğe nasıl yansıyacağı merak konusu olurken, Benfica cephesi iç disiplin ve takım dengesi açısından süreci yakından takip ediyor.